Evet arkadaşlar. Ansızın gelen bir geziye hoş geldiniz.
Evet.
Rotamız şu anlık belli değil.
Belli değil.
Belirleyeceğiz yolda.
Yani bir bakmışsın yarın Şırnak'tayız.
Yolda belli olacak. Bir hiç belli olmaz.
Güzel bir vlog olması dileğiyle.
Başlıyoruz. Başlayalım. Başlayalım. Şu anda muazzam bir trafik var.
Aa, bir daha çığlık atsana Furkan.
Ne için?
Ne bileyim az önce atıyordun ya.
Darlanınca ne yapıyorsunuz?
<laughs> Bakalım yandaki adam ne yapıyor.
Darlanınca
Darlanınca
diye bağırıyorum.
<laughs> Adamı çekseydin ya oğlum orada.
bak şu 16 plaka beni gıcık ediyor. Yürü git lan.
Lan vursana.
Vur ona. Şimdi arabamızı bıraktık.
Çok tehlikeli oldu.
Çok tehlikeli olduğu bir inşaatın önüne bırakıp kaçtık.
Evet. Her şeyimiz illegal. Yeah.
İllegal dostum. Şimdi yoldayız işte bakalım.
Müze kartın yanında mı?
<laughs> Kapalı çıktı arkadaşlar.
1600 yıllık yeri utanmıyorlar bizi kapıda bekletmeye. Girelim. Biz şeref veririz buraya.
Tıklasana kapıya.
He? Şerefiye sarnıcı.
Bu kim o? Tanıt.
Gülüm biz de ne yapalım işte.
Aşkım sen kafanda kuruyorsun. <laughs>
<laughs>
Bu eski sevgilim. Bu da gerçek yüzü.
Yukarıda oğlum niye bu kadar çok şey var lan?
Ne var?
Şahmeran.
Abi Şahmeran şeyde de var.
Biz ne yapacağız o zaman? Hadi gel.
Yere batanda da var Şahmeran.
Hadi Sultanahmet'e gidelim.
Ne için?
Namaz kılalım.
Hadi yiyelim abi.
Hadi.
Ateist belki imana gelir.
Hadi. Hatırlıyor musun lan namaz kılmayı pezevenk?
Olur adam.
<laughs> Git şu ağaç kovuğunda yaşa git.
Bana ne diyorsun oğlum? Ben senden iyi biliyorum. Oğlum dedemler zaten oradan gelmiş benim.
Nereden gelmiş?
Ağaç kavundan.
Neden kim?
Babamın dedesinin dedesi.
Tutuldu abi, yok ettim ama.
Bence yürüyerek gezelim ya.
Hadi tamam. Ne yapalım? O zaman oradan yukarı çıkacağız.
Sola dönemiyormuşuz ki.
Sol yap.
<laughs> Götünde plaka mı var?
Evet.
<laughs>
Ayasofya tarafına geçelim.
Hadi geçelim.
Bir de mısırcı bulursak mısır alırız.
Evet sıcak sıcak gider tuzlu tuzlu.
Üf, canım çekti.
Evet arkadaşlar, Mehmet bize mısır ısmarlıyormuş.
Abi İban geçiyor. <laughs> Kart geçiyor mu?
<laughs> Kart geçiyor bu. Beşiktaş'ta köfteci de öyle zorbalıyoruz ya.
Pezevenk dilenciler bile artık.
İşte şu anda normalde her Ramazan'da
Sarnıçlar kapalıymış. Normalde İBB demişti ki sahurdan iftardan sahura kadar.
evet ama 12'ye kadarmış. Geldik.
Ama 12'ye kadarmış. Bizi üzdü.
Yani üzdü.
Bundan sonra İBB o yok.
Keşke vlogun başına evet arkadaşlar turistik geziye başladık diye açsaydık.
Fark etmez ki.
Çünkü değişti.
Kafa nereye? Kafa nereye biz oraya kafasına takılıyoruz.
Ama belki Sultanahmet'e de gitmeyeceğiz. Beşiktaş'a gideceğiz yani. Bu da olabilir.
Evet.
Yok yok Sultanahmet'e gideceğiz.
Şu an Sultanahmet'e gidiyoruz.
Kapalı çarşı açık olsa girerdik abi kapalı çarşıdan, tavuk pazarı, mavuk pazarı inerdik. Hatta Tahtakale'ye falan böyle bir.
Esnaf ziyareti falan ha.
Of çok güzel olurdu var ya. Tahtakale'ye inerdik, güzel takılar bakardık. İsa belki bir iş kolu.
Ay.
Mesela.
Tabii tabii.
Aa, neler diyorsun?
Olur. Severiz.
Seversin tabii. Ha, Abdülhamit'in türbesi hadi.
Abla nasıl bağırıyor?
Abdülhamit'i savundu.
Abla türbe değil ora.
<laughs>
Açık mı lan? Aa.
<laughs> Değildir oğlum.
Gelin hadi dua edelim.
Neye dua edeceğiz?
Değildir oğlum. Kapalı.
<laughs> Abdülhamit Han'a.
Abdülhamit Han'a mı?
Gelin karşıya gidelim.
<laughs> Tren çarpmasın abi.
Nerede tren?
Tren mi var? Hadi stop by Cyprus.
Neyden kalma?
Dikili taş. Var Roma döneminden
Dikili taş.
<laughs> Az önce Çemberli Taş dedin.
kalma. Buranın ismi Çembertaş, bu dikili taş diye biliyorum.
Bu dikili taş.
Gelin bakalım okuyalım. Orada bir yazı var.
Hemen okuyalım evet.
Evet gelin.
Gidiyoruz arkadaşlar şu anda.
Evet.
Grand Pazar.
Mehmet, bu var ya.
Heh. Heh.
Üf. <laughs>
Bunun fotoğrafları var lan Roma döneminden kalma.
Nasıl ya?
Fotoğrafı bak orada yazıyor.
Peki o zaman buradakiler Romalı mıymış, Türk mü?
Roma.
Sen de var mıydın o zaman?
Buranın geçmişi Türk değil kardeşim, Roma. İnsan dedeler işte onlar.
Sen dedileri Yahudi. Leğen koymuşlar, o kimin peki?
Çemberli taş işte Kamil.
<laughs> Niye dikili taş diyorsun o zaman?
Dikili taş da değil, dikili taş. Ayasofya'nın oradaki var ya, hatırladın mı, fotoğrafını çekmiştik.
<laughs> Bunu da çektik.
Kime etiketlemiştik onu?
Onur'u.
Onur ha. Bak ne diyor? Çemberli Taş milattan sonra 330 yıllarında İmparator 1. Konstantin Roma'daki Apollon Tapınağı'ndan söktürerek getirdiği ve eskiden Forum Konstantin adı verilen
Çalmışlar.
Bir şey diyeceğim.
<laughs>
şimdi ise 7 tepesinden biri olan günümüzdeki yere dikittirilmiş olduğu sütundur.
Sen Türkçeyi nereden biliyorsun?
Yes.
Çalmışlar lan.
Evet, biz işe benzemiyor ama.
<laughs> Aslında biz benziyor.
<laughs> Evet, devam edelim. Devam edelim.
<laughs> Aslında biz benziyor.
<laughs> Evet.
Bu ne abi?
Gezimize devam edelim. Hadi.
Bu leğen ne abi?
Sudan.
Abi bu da işte Roma döneminden kalma.
<laughs> Kuş yemli.
<laughs> Kuşları sulamak için.
Keşke açık olsa. Bak sol taraf hemen kapalı çarşının girişi.
Kule. Harbi mi?
He, mercan kapısı işte, oradan giriyorsun.
Gel üstüne çıkalım.
Kapalı çarşının üstünden mi yürüyeceğiz?
He, yürünüyor ki oğlum, turlar var.
Çıkamazsın ki şu an.
Turlar var.
Tamam da nasıl çıkacaksın şu an kapalı çarşının üstüne?
Nasıl ya? Çatısından mı gezdiriyorlar seni?
Oğlum şöyle işte, şöyle.
Ha?
Ben kapalı çarşı yer altı...
Lan orası kapalı çarşının kapısı değil ki pezevenk.
Ne yapıyorsun oğlum? Spiderman misin sen? Ben kapalı çarşı yer altında zannediyordum ha. Tam yer altı, hayır böyle tünel gibi.
Yeraltı zaten. Yok lan. Oha.
Oğlum o kapalı çarşı var ya.
Geldikten sonra öğrendim.
Kaç senedir.
Buradan da kapıları var. Her yerden giriş var kapalı çarşıya. Kaç kapısı var şu an aktif olan açık? 4.
Şurada ne yazıyor?
Allahu Teala'ya emanet yazıyor.
Konstantin'in vardı bir bacısı.
<laughs>
Binek mi lan şuna? Şunları.
3 kişi mi?
Benim borcum var hala, ödemedim ona.
<laughs> Martı'ya mı?
<laughs> Borcum var.
Martı duy. Bu adamın borcunu sil.
Evet lütfen. Ödeyemedim, param yok. Cami duvarına
Ama birazdan işemek yasaktır.
ilan yapıştırmak yasak diyor. Su akıyor mu lan?
Abi bu mercimek çorbası akıyor lan abi.
Aa, akıyor lan.
O içme lan, içme, içilmez. Kuyu suyu.
Tadı güzel. Ne kuyusu lan, manyak mısın?
Tadı güzel diyor İso. Aha Mehmet Kaplan mısırcı. Mehmet Kaplan mısırcı. Abi mısırcı.
Hani abi sakallı mı bu dayı?
Karşıda. Ha.
Gel, alalım İso.
Kolay gelsin baba yiğit.
İban geçiyor mudur ki abi?
Geçiyordur. Kart bile geçiyordur.
Ben aldım hepsini.
Ver o.
<laughs> Yok vermiyor. <laughs> Ver ver.
Versene.
<laughs> Ney bak, Birlik Vakfı.
Bir şey diyeceğim ama kötü mısır.
Ok ya işte.
Ama kötü olsa da yerim. Niye para verdim?
Evet, Mehmet Kaplan ısmarlayacaktı. Konu nasıl İso'ya döndü anlamadım.
Kart geçmiyor.
Mehmet de tatlı ısmarlayacak bize orada.
Gel sen konuş. <laughs>
Aa, ben video çekiyorum işte reklam.
Tatlı önüne.
Otostop çeksek durur mu?
Yap. Ayasofya. Ayasofya'da biri birini gasp etmiş sanırım. Silahlı gaps.
Bu öyle bir şey değil. Sağdan gidelim, sağdan.
Silahlı. Nereye gideceğiz abi?
Sağdan gidelim.
Ha karşıya.
Sağa mı yanaşacaksın?
Sola dönmek için sağa <laughs> Sultanahmet diye çıktık.
Evet arkadaşlar, Mehmet Kaplan her gördüğü cami Sultanahmet zannediyor.
Şurası Ayasofya'ymış.
<laughs> Şurası da Ayasofya'ymış.
Şurada Beyazıt Camii orası normalde.
Evet, yanlışlık oldu. Özür dilerim.
Arkadaşlar kılavuzlu karga olanın burnu boktan çıkmıyormuş.
Bu yol yorgunluğu, iş yorgunluğundan kusura bakmayın.
Ne alaka, bugün çalışmadın.
Nasıl çalışmadım yok mu?
<laughs> 3'e kadar çalıştın.
Kendisi iş insanı.
3'ten beri yatıyor, şeyde iftarda kalktı ha.
Evet, halledeceğiz, olsun, bir şey yok. Şimdi tekrar gideceğiz.
Gidiyoruz.
Bir şey yok, sadece 1 kilometre yürüyeceğiz.
Bir kilometre boşuna yürümüşüz.
Oh.
1,5 kilometre geri yürüyeceğiz ama.
Evet, geri yürüyeceğiz.
Öyle düşün. 1 kilometre yürüdük. 1,5 kilometre geri yürüyeceğiz.
Yok yok, 1.22 kilometre yazıyor.
Evet, yolculuk başlasın.
Evet. Sultanahmet.
Kayda değer bir şey olsa çekeriz yolda sanki.
Şurada direkt konuşuyor.
Sahafla ne işin var ya?
He?
Nereye gidelim?
Türk Ocağı'na gidelim, oradan sahaflara.
Yok, direkt Mısır Çarşısı, Sahaf Çarşısı, Eminönü'nü park edelim, tamam mı?
Tamam.
O caminin orası var ya.
Tamam, yürüyelim.
Oradan direkt zaten giriliyor, doğru mu hatırlıyorum?
Evet.
Tamam.
Tamam.
Yarın gidiyor muyuz?
Gidelim abi, okeyim ben.
Tamam.
Peki Koca Sinan Paşa kim?
O zaman bu videoyu bugün bitirmeyelim, yarın devam çok uzun olur.
Uzun olsun, boş ver.
Yo, iki video yaparız abi.
Aynen öyle.
Farklı farklı iki video yaparsın. Part 1, part 2.
After am. After.
Aynen öyle. Ramazan'da geziyoruz. Part 1 part 2. Bir tek Mehmet Kaplan oruçlu.
Saat kaç? Saat 1.
Abi kim bu LPG'liler ya?
Sabah 6'da ezan okunuyor.
LPG.
Bu ne ya? LPG için tabelası yapmışlar.
Herkes bugün Kürt olacak.
Ne alaka? LPG deyince niye Kürt'e yordun?
Evet, renkler onu çağrıştırdı bana şu an.
He? <laughs> Yani burada...
Su akıyor mu baksana.
Oğlum az önce buradan su içtim ya.
Akıyor lan.
Doğru. Burada ne yazıyor peki?
Sen su mu içtin?
He.
Kanka burada ne yazıyor biliyor musun? Bu eskiden Roma döneminde Mısır'ın şeyi yaptırmış bunu. Kralı.
Hı.
Burada da yazıyor ki
Şimdi bir şey diyeceğim, neyse.
geçti bu dünyanın acısı. Kleopatra bak. Bu normalde <laughs> diye okunuyor.
<laughs> Ayım bu, ay ay.
Kleopatra'nın vardır bir bacısı. Eğer tadına bakmazsam beni Roma'nın hacısı yazıyor.
Bak burada diyor ki cami duvarına İsa'yı yaklaştırmayın. <laughs>
Oğlum ilan yapıştırmayın diyor. Kürt daha okuma yazma biliyor.
Seni İlber Ortaylı mı s**emeyiz ha? <laughs> Nereden?
Keşke
Nereden biliyorum nasıl alacak? Bu arada vardığımız yere geldik bak orada. Şey, neydi? Kule neydi?
Kuli.
<laughs> Yok lan.
Kukuli, kukuli.
Çemberli taşa ne demiştim az önce?
Kukuli.
Dikili taş.
Dikel.
Dikili taşa geldik. Çok uzaklaşmamışız.
Daha dilini bilmiyor ya.
Evet.
Çok uzaklaşmamışız, tamam, problem yok.
Evet evet.
Hala sıcak mı?
Hala sıcak.
Düz gidiyoruz değil mi İshak?
Kalk. Ne yapıyorsun lan?
Mehmet'ten daha akıllı kedi ha.
Buranın kedileri niye oynamıyor?
İyi senin gibi oynatma olsun ha.
Bozuk musun kral?
Korktu anlamadım. Evet arkadaşlar, ilk baş cami gösterelim. Evet, şu an Sultanahmet Camisi'ndeyiz. Hadi yakınına gidelim.
Evet arkadaşlar, şu anda geldik ilk lokasyonumuza.
Şu an evet Sultanahmet Camisi'ndeyiz. Biraz uzun sürdü çünkü ben yolu karıştırdım. <laughs> Ama geldik. Ama kapalı. Olsun.
Bir minarede şeyde, tadilatta.
Oğlum her yerde kapalıymış ya. Biz boşuna geziyoruz ha.
Evet. Evet olsun. Spor yapıyoruz.
Olsun, spor olur. 1,5-2 kilometrede yürüyoruz.
Arkadaşlar buranın tarihi Sultan Ahmet zamanında yapılmış. Burası at pazarıymış. Burada haneler varmış.
Köle pazarı da varmış herhalde.
Hepsi yıkılıp cami yapılmış. Burada normalde yani 6 tane minare var. Ama 6 tane minare sadece Kabe'de var aslında. Öyleymiş. Dur bir dakika.
Sallıyor.
Vallahi sallamıyorum lan, doğru. 6 tane minare sadece Kabe'de var. Kabe'den başka hiçbir yerde 6 minare koyulmuyor. 5 oluyor, 4 oluyor. Buraya 6 koyuyorlar. Diyorlar ki neden 6 koydunuz? Kabe'de var sadece 6 tane. O zaman demiş ki ben Kabe'ye bir tane daha yaparım, 7 yaparım demiş. Oraya 7. yapmış, buraya 6 yapmış. Sultanahmet. Bu bilgi doğru, araştırabilirsiniz. Evet karşınızda
Bu Japonların gelip altını kazıp o zamandan kalma şey deprem izolatörü olduğu cami burası mı?
şey yok, o Mimar Sinan başka bir camisi, burada değil.
He. Bilmiyorum ben tarih o kadar.
Diye biliyorum, emin değilim. Mimar Sinan burada öldü oğlum o. O Selimiye Cami, Süleymaniye Camii.
Mimar Sinan ne yapmış? Minareden mi düşmüş?
Yok oğlum, Sultanahmet Sultan Süleyman'ın ikinci torunu.
Ne anlattı bu şimdi?
Üçüncü torunu belki.
Diyor ki özeten.
Mimar Sinan bu zamanda yok.
Diyor ki.
Diyor ki özeten. Kabe altı minareli sen neden yaptın demiş. O demiş ben Kabe'ye bir tane daha yaptırıyorum, burası altı kalsın demiş. Kabe'ye bir tane daha yaptırmış.
Evet, Kabe'ye 6, evet, doğru, evet doğru bu.
Tamam.
Kabe'de 7 minare var.
Peki bunu <laughs> Fatih'teki şey, direkt sen neden ha bizzat?
Tamam.
Bu şey var ya.
Mimardan dinledi bunu direkt.
Şey var ya, Fatih şarap muhabbeti var ya, o dayı o işte. Evet, yok.
Yok lan, bilinir bir şey. Biraz YouTube'da izleseniz.
<laughs> YouTube'da izlediğiniz her şey yararsak.
Şey diyor ya, bunu diyor bir tezde okudum ben. Sen nerede? TikTok'ta gördün.
<laughs>
<laughs> Öyle yani arkadaşlar. Şimdi arkamızı göster. Arkamızda ne var?
Ne var?
Nerede lan?
Bomboş.
Yok.
Oğlum burası var ya, yemin ederim var katedral gibi duruyor ha.
Ne kadar deli ya.
Arkadaşlar Ayasofya şurada.
Tamam gel o tarafa doğru gidelim işte.
Görünmüyor.
Gidelim evet, bir de iki
Gidelim de giremeyeceğiz ki oraya da.
Ya giremezsek de bir şey buluruz ya.
İnşallah gireriz.
şadır.
Nasıl giremiyoruz ama ben anlamadım.
Ben şimdi oradaki çeşmenin tarihini anlatacağım sana.
Evet.
Hangi çeşme?
Orada çeşme var ya ortada.
Her yerde çeşme var. Pezevenk sallıyor şu an. Ya var ya.
<laughs> Her yer çeşme. Hangisini tarihten açacaksın?
Fışkiye fışkiye.
Fışkiye. Fışkiye birinci İmamoğlu tarafından yapılmış olup. <laughs>
Şuradan gideceğiz.
O nasıl bir şeyler öyle, yol var girerim. Evet burası arkadaşlar Hürrem Sultan Hamamı 1556.
O öyle bir şey değil. Pezevenk.
Hamam.
Kovmazlar. Hamam kapalı.
Sabun kokusu geliyor mu?
He geldi lan.
Sabun kokusunu aldınız mı?
Geldi geldi.
Hamam ya burası. Arkadaşlar eskiden Hürrem'i burada yıkıyorlardı.
Musalla taşı mı oğlum bunları?
Oğlum bari onlarla dalga geçme ya.
Şimdi şey olmuş. Şimdi kafe olmuş.
Ne oğlum Hürrem bütün saltanatı birbirine katmış.
Şimdi millet yıkıyorlar, <laughs> dolandırarak.
Şurada bedava soda var arkadaşlar, belediyemiz nasıl hizmet veriyor görüyor musunuz?
Yusuf, su çek.
Şuradan bir su çek.
Su çek.
Nereye gidelim?
Bir daha söyle.
Ayasofya'da oğlum oradaydı işte eskiden müze gibi.
Namaz kıldın mı?
Evet.
Orada git namaz kıldın he. Helal olsun lan abi.
Kanıtla. Fatiha oku.
Fatih oku.
<laughs>
Paneke.
Okurum.
Oku.
Oku. Evet. Oku.
Okumayayım şimdi.
Okusaydın kanıt niteliğinde olurdu.
Evet.
Okuyayım mı yani illa?
Oku.
Oku.
Elhamdülillahi Rabbil alemin errahmanirrahim maliki yevmiddin iyyake na'budu ve iyyake nestaîn ihdinas sıratal müstakim. Sıratal aleyhim gayril mağdubi aleyhim veleddallin.
Rabbil alemin rahmanirrahim. Maliki middin. İyyâke na'budu Rabbina ve Rabbul. Salli seyyidina Muhammed.
Aferin, aferin.
Amin.
<laughs> Bismillahirrahmanirrahim demedi.
<laughs>
Sonra da kabul etmiyorum.
Sonunda da amin demedi ya.
<laughs> Yanlış da okudu zaten.
Direkt bismillah.
Doğrusunu oku lan.
Yanlış okudu.
Oku lan doğrusunu.
Tamam tamam, bir şey bir şey. Bir şey bir şey.
Oku doğrusunu.
Ne diyorum oğlum ben manyak.
Tamam oku doğrusunu.
Her cuma namaza gidiyorum adam.
Oku.
<laughs> Ben
İkra.
Oku bak.
kanıtlar.
İkra. <laughs>
<laughs> Senin gibiler kanıtlar.
Ne oku.
Senin gibiler. <laughs>
Oku. Bak okuyamıyor.
Oğlum kapalı, ben sana söyleyeyim.
Niye? Bilmiyor çünkü.
Bilmiyorum. Saçmalama lan.
Bilmiyor çünkü.
Kaç sene yatılı Kur'an kursta kaldım ben.
Ay maşallah lan ne güzel.
Ben de kaldım.
Çıkar göster.
Oğlum çıkışa gidiyoruz. İleride şurada.
Hadi gidelim hadi. Buraya da giriş yasak bence ya.
Bence de kapalı.
Bak bizi şey burası.
Ama olmaz ki biz kendi tarihimizi gezemiyoruz.
Buraya giriş burası işte.
Ayasofya-i Kebir diyor.
Burası giriş. Bak buradan böyle binip kapıyı
Kapatmışlar.
Çıkış oğlum ora.
Yok oğlum.
Girişi nerede? Pezevenk göster. Kapalı mı?
Kapalı.
Kapatmışlar işte oğlum ya.
Kapıda kavga mı ediyor? Ne oluyor lan? Ne?
Buradan yere batan sarnıcına da bakalım.
Var ya böyle topun önüne atlayan ezbeni ezbeni. Burada var mı öyle tipler acaba?
He.
Var.
<laughs> Ezbeni ne olur.
Oğlum Ayasofya'nın kapısını kemirmişler. Sen tok diyorsun.
Tamam biz buradan hazır gelmişken bir Gülhane Parkı'na inelim mi?
İnelim lan.
Gülhane Parkı'nda dibine işi...
Nerede Gülhane?
Çınar ağacında olacağım.
Gülhane Parkı'nda dibine işecek bir ağaç buluruz.
İshak karşıda bir dikili taş gördüm. Hadi bakalım.
Taş değil oğlum orası.
Ha?
Ne orası?
Taş değil orası.
Sarnıcın kubbesi mi?
Hayır oğlum, kemer orası.
Oh, no.
Kemer mi ne kemeri pezevenk.
Eski kemer yıkılmış.
Su nereden geçiyor?
Yıkılmış.
Lan yok lan.
Emin misiniz?
Buradan aşağı mıydı Gülhane Parkı?
Gel bakalım. Gel bakalım. İmamoğlu'ymuş orası. Yazıyor.
Neymiş?
Furkan buradan aşağı değil mi Gülhane Parkı?
Evet.
Şurası işte yere batan sarnıcı zaten.
Hadi gidiyoruz. Yere batan sarnıcı açık mı?
Yok.
Abi bilmiyoruz bakacağız.
Bakarız ama geçerken.
Kapalıdır büyük ihtimalle.
Yazıyor mu burada?
Aa yürüyüş yolu var.
Nerede?
Ne bileyim köprü möprü var burada.
<laughs> Abi
Tayyipçi oldu nasıl beni köprü görünce dayanamıyorum. <laughs>
Ah çeşmeymiş.
köprü dediğin yer arkeoloji çöp atmışlardır buraya kesin.
Bir aşısı vardır aşağıda ama.
Overthink'i geldi bak.
Çeşme.
Ya gerizekalılar fiş atmışlar ya.
Alsana temizlik oğlum Yuvana'yı.
Oğlum Sultanahmet senin fişini ne yapsın? Vergiden mi düşecek?
<laughs>
Adam vergi alıyor zaten.
Hadi yere bakalım.
Ya adam vergi alıyor harbiden ha.
Şu ağaç kaç dönümden kalma biliyor musun?
Bu atalarımız şu an dediğimiz şarkıları görse hav hav falan. Neler düşünürler.
Ya vallahi ya.
<laughs> Tövbe estağfurullah.
Av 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 ırır ırır bizim Atakan'ın askerlik anısı gibi.
Ya ona bakarsan yatırdım yatırdım çam dibine diye de şey var.
Şey zamanı mı?
Ne olacak?
<laughs> Osmanlı zamanı.
Osmanlı zamanı mı harbiden o?
Ha, ya CHP zamanı.
<laughs>
CHP.
Zihniyet oğlum yapmayın. Irkçılık, ırkçılık yapmayın. Hepimiz aynıyız.
Hepimiz aynıyız.
Aslında bir tane şöyle müptezel bulup bir video çeksek balici malici. Ne güzel olur.
Ha. <laughs>
50 lira sıkıştı.
Lan şurada park yeri var bak.
Konuş kardeşim bir.
Git al gel.
Şu an arabaya çok uzağız abi.
Değil o kadar da amına.
Furkan şurada ne yazıyor?
O kadar değil mi?
La ilahe. Şarkı olmadan söylemiyorum bu şeyi. <laughs> O tonlama olmadan söylemiyorum.
Melodiyle söylüyor.
<laughs> Ha, melodiyle söylüyorum. <laughs>
Furkan biz Topkapı Sarayı'nda da gezdik, fena.
Şurada bir ne yazıyor? Minare Parkı düz diyor.
Ya Mehmet bilmiyor musun buraları?
Bu ne?
Ben biliyorum hatırladım.
Şurası zaten Gülhane Parkı.
Aa, yere batan sarnıç. Açık mı?
Bir kapıyı tıklat bakayım ama.
Değil değil, kapalı.
Abi Allah'ını bir kere ya. Bir girelim.
Abi Selena'ya geldim de ben.
<laughs>
Sokmuyor abi.
Kapalıymış.
Close.
Selena'yı da göremedik. Date'im vardı.
Eğitim abi. İso biz buraya tırmanırız ha.
Alo.
Lan tırmansak yerin altında, yerin altındaki bir yere niye tırmanalım ama?
Selena. Gelemiyorum şu an, kapalı.
<laughs>
İniş vardır.
He olabilir.
Düşünsene buraya kaçak girsek bizi döverler mi?
Niye diyorsun belki?
Dövemezler de hayırdır ha.
Ama bir hapse gireriz.
Telefonum çalıyor. Efendim?
Alo.
Efendim?
Adam
Efendim?
Selena beni kapattı, seni mi aradı?
otoparkçıyı kaydetmiş. Otoparkçı açma diye.
Efendim? Gittik. Oradan ya, gittiğimiz her yer kapalıydı. Şu an Sultanahmet'e de giremedik. Ayasofya'ya da giremedik.
Oo, buraya Kurtlar
Aşağı iniyoruz.
Şimdi Gülhane'ye de giremeyeceğiz,
Vadisi müzik hocam.
Batan Sarnıcı'na da bak oraya da giremedik.
görürsün.
Şimdi Gülhane'ye iniyoruz.
Alemdar Kafe. Bu
Oradan da Eminönü'nden balık mı?
Eminönü'nden balık mı? Arabayı dönmemiz lazım.
umarım bu işin sonu şeyde bitmez.
<laughs> Şey, skuterlarla gideriz artık.
Çiftlik Park'ın üstündeki parkın adı neydi lan?
Sen ne yapıyorsun? Ne?
Küçük Çiftlik Park'ın üstündeki parkın adı neydi?
Oğlum orası şey Sarıyer'de.
Neydi onun adı neydi?
<laughs> Ne bileyim.
Gülhane diye bizi oraya götürmez mi? Oğlum şunu al bak bedava.
Ne testi mi lan onlar?
Ha, testi kebabı.
Niye?
Soğusun diye koymuşlar. Evet arkadaşlar.
Burası da kapalı.
Her yer kapalı.
Açık bir yer bulamadık.
Aslında açık bir yer aramak için gelmedik. <laughs> Biz dümenden gezmeye geldik. <laughs> Hadi açıksa şansımızı deneriz diye. Mehmet Kaplan nerede? Burada.
Yollar, evet arkadaşlar 2031'deyiz. <laughs> Her yer kapalı.
Gördüğünüz gibi kimse yok.
Kimse yok yolda. Öyle çekme oğlum, şöyle çek. Şöyle bak.
Yolda kimse yok arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Sadece üçümüz varız. Ben anlamadım. Biz niye yoldan yürüyoruz şu an? Çünkü kimse yok. O yüzden.
Arkadan gelen araba da Halis.
Onu ben koydum shop'ta.
Kurguda koyduk bu arabayı. Bakın bu araba şu an yolda aslında yok. Kurguda koyduk bunu. Buradaki insanları da kurguda koyduk çünkü
Arkadakini de Furkan koyacak kurguda.
evet. Şey yapmayın diye yani. Bizi linçlemeyin diye hepsini kurguda koyuyoruz. Burnum dondu.